Sen sevmek, sevilmek nedir hiç bilmiyorsun.
Sen hiç sevilmemişsin ki. Aslında sana acıyorum.
Beni de kendine benzettin. Manyak herif.
Sen bana zerre kadar benzemiyorsun. Ya şu kadarcık çekseydin bana ya. Oğlum olarak bak şu kadarcık. Bırak çekmeyi. Senden benim çakmam bile olmaz. Sana nefret ediyorum. Benden nefret etmiyorsun. Benden korkuyorsun. Nasıl bir korkaksın sen?
Ben senden başka kimseden korkmam. Baba.
Kapatmış gözlerini, sarılmış böyle ağaca. Herkes istemiyor. Oğlum aşağıya in. Üç saat oldu. Oğlum aşağıya in. Yok, en sonunda itfaiye çağırıyorlar da.
Siz neredeydiniz bu arada? Bunlar olurken yalnız mıydınız?
Altı yaşında o bisikletten düştüğünde neydiyse bugün de aynen o, değişen bir şey yok.
Yücel Hanım. Hani beni zorla bindirip sonra söylemeden tutmayı bıraktığım bisiklet.
Baba, tamam özür dilerim. Tamam, bir daha yapmayacağım. Hadi lütfen, tamam.
Bırak baba gideceğim.